Merhabalar, Doçent Doktor Mehmet Karaca, Denizli Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Elektronik Otomasyon Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bölümümüzde biyomedikal cihaz teknolojisi ve elektronik teknolojisi olmak üzere iki farklı program bulunmaktadır. Biyomedikal cihaz teknolojisi programımıza yönelik bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu program yüksekokulumuzda ilk olarak iki bin on dört yılında açılıp öğrenci kabulüne başlamıştır. iki bin on altı yılından itibaren de aynı programın ikinci öğretim grubu aktifleştirilmiştir. İlgili programın açıldığı tarihten itibaren gerek normal öğretim gerekse ikinci öğretim öğrenci gruplarımızda neredeyse yüzde yüze yakın bir doluluk oranına sahibiz. Bu oranların ortaya çıkmasında hiç şüphesiz programımızın multidisipliner, yani birden fazla sayıda bilim dalını, bilim alanını kapsayan bir program olması gerçeği yatmaktadır. Biyomedikal Cihaz Teknolojisi programımızda bir doçent ve bir doktor öğretim üyesi olmak üzere iki öğretim elemanımız bulunmaktadır. Programımız T Y T puan türüyle öğrenci kabul etmektedir. iki bin yirmi bir yılında normal öğretim grubumuza yerleşen yetmiş iki öğrenci için taban puan iki yüz kırk ve başarı sıralaması sekiz yüz doksan beş bin olarak açıklanırken, ikinci öğretim grubumuza yerleşen altmış iki öğrenci için bu rakamlar iki yüz yirmi iki puan ve bir milyon iki yüz yirmi beş bin olarak belirlenmiştir. Programımızda eğitim öğretim dili Türkçe olup üç artı bir eğitim modeli uygulanmaktadır. Öğrencilerimiz üç yarı yıl yüksekokulumuzda teorik ve uygulamalı dersleri birlikte görmekte. Dördüncü yarı yılda ise kendi alanına yönelik bir kurumda veya firmada iş yeri eğitimi adı verilen uygulamayı gerçekleştirmektedir. İş yeri eğitimi uygulamasına çok ciddi önem vermekteyiz. Çünkü birçok öğrencimiz için daha mezun olmadan iş kapıları ilk olarak bu uygulamayla birlikte aralanıyor. Özellikle elektronik laboratuvarı, biyomedikal cihaz teknolojisi laboratuvarı ve tıbbi görüntüleme laboratuvarı gibi sınıflarımızda uygulamalı derslerimiz daha çok ön plana çıkmaktadır. Bu bağlamda müfredattaki derslerin güncelliğine önem veriyoruz. Gerekli durumlarda sektör temsilcilerinden gelen önerileri de dikkate alarak ders güncellemeleri yapabiliyoruz. Biyomedikal Cihaz Teknolojisi programımızdan şimdiye kadar iki yüz altmış beş normal öğretim ve yüz yetmiş beş ikinci öğretim olmak üzere toplamda dört yüz kırk öğrencimiz mezun olmuştur. Programımızdaki bütün dersleri başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz diplomalarını aldıktan sonra biyomedikal cihaz teknikeri unvanına sahip olmaktadır. Mezun öğrencilerimiz özellikle sağlık sektörü başta olmak üzere birçok farklı alanda iş imkanı bulabilmektedir. Üniversite hastaneleri, devlet hastaneleri, özel hastaneler, ağız ve diş sağlığı merkezleri, işitme merkezleri, diyaliz merkezleri, protez merkezleri, medikal firmaları, biyomedikal cihazlar için teknik destek veren firmalar ve özel laboratuvarlar gibi pek çok farklı alanda öğrencilerimiz istihdam edilmektedir. Son olarak programımızı yeni tercih edecek olan öğrencilerimize şunları söylemek isterim. Biyomedikal cihaz teknolojisi sektörü yıllar geçtikçe kendini sürekli olarak yenileyen ve hayatın olağan akışı içerisinde her zaman ihtiyaç duyulacak olan bir alandır. Bu nedenle biyomedikal cihazlara ilgi duyan herkesi programımıza bekliyoruz. Teşekkür